Veysel Karani Hazretleri. Tam adı Üveys Bin Amir-i Karani'dir. Miladi 555-657 yılları arasında yaşamış ve İslam kültürü içerisinde anne sevgisinin büyüklüğüyle anılarak menkıbelere konu olmuştur. Henüz 4 yaşındayken babasını kaybetmiş ve ömrünün büyük bir bölümünü deve çobanlığı yaparak geçirmiştir. Hz Muhammed zamanında yaşamış fakat onu görmemiş olmasına rağmen sahabeden sayılmıştır. Yaşlı annesinin bakımından sorumlu olduğu için onu bırakarak Hazreti Peygamber'i ziyaret edememiş, menkıbelere göre bir keresinde de annesine verdiği sözden ötürü göremeden dönmek zorunda kalmıştır. Hz Muhammed'in vasiyetiyle Miraç'ta üstünde olan hırkası Hazreti Ömer ve Hz Ali aracılığıyla Veysel Karani'ye teslim edilmiştir. Veysel Karani Hazretleri, Sıffin Savaşı sırasında Hz Ali tarafında savaşmış ve 657 yılında şehit düşmüştür.
Dönemin ileri gelen üç Arap kabilesinin onun naaşını almak istemesi üzerine büyük bir tartışma çıkmıştır. Ertesi gün her üç kabilenin taşıdığı tabutlarda da keramet göstererek göründüğü söylenir. Böylece Yemen ve Şam'da bulunan türbelerin yanında Siirt ilinin Baykan ilçesinin Ziyaret beldesinde de bir türbesi olmuştur. Naaşın çok sonra Siirt'e yine bu kabileyle birlikte taşındığı da rivayetler arasındadır. Kendisine gönderilmiş olan Hırka-i Şerif, şimdi İstanbul'daki Hırka-i Şerif Camii'nde ve soyundan gelenlerin himayesindedir. Büyük mutasavvıf ve şair Yunus Emre, onun onuruna Yemen illerinde Veysel Karani adlı 10 kıtalık bir şiir yazmıştır. Siirt'in Baykan ilçesi Ziyaret beldesinde yer alan türbesi, yılda 1 milyonu aşkın yerli ve yabancı turist tarafından ziyaret edilmektedir.